Biraz yakınlaşalım.
Biraz daha ilerleyelim.
Yeter.
Sürücü belgenizi alabilir miyim? Hoş geldiniz. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz ilimize. Nasıl yollar? Sakin mi?
Evet, evet.
Evet, çok güzel. İçişleri Bakanlığımızın bir bayram e, mottosu var. Hayatta yakışılmaz mottosu geçiyor. Bu kapsamda da Emniyet Müdürü Kartımızı teşekkür ediyoruz.
Türkiye'ye geleceğim ya.
Hoş geldiniz. Emniyet Kemerleri Kartımızı teşekkür ediyoruz. Yollar nasıl? Umarım iyidir, her şey güzel geçiyordur.
İyi yolculuklar.
Teşekkür ederiz. Merhaba.
Nereden geliyorsunuz efendim?
Afyonkarahisar'dan geliyoruz.
Tatil için?
Antalya'ya gidiyoruz. Evet.
Otelde mi, bir yakınınızın yanında mı?
Otele gidiyoruz.
Hı hı. E, kaç gün buradasınız?
Dört gece kalacağız Antalya'da.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yolların durumu nasıl? Yoğun muydu?
Çok yoğun değildi. Antalya yolu olmasına rağmen gayet iyiydi. Yollarda geniş olunca sıkıntı olmadı.
İyi tatiller diliyoruz. Çok sağ olun. Bayram için iki milyon tatilcinin beklendiği Antalya'ya gelişler başladı. Kentin giriş noktalarında kilometrelerce uzunlukta araç kuyrukları oluştu. İşte tüm bu araçlar, sürücüler ve yanındaki yolcular jandarma ve polis ekipleri tarafından tek tek kontrol ediliyor.
Efendim.
Ee, Ankara'dan geliyorsunuz.
Ankara'dan geliyoruz.
Nasıl yol durumu, nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, gayet açık, gayet açık yollar, keyifli, hiçbir sıkıntı görmedik.
Kaç gün buradasınız?
Dört gün buradayız.
Otelde mi, yakın akraba?
Otelde, otelde evet, oteldeyiz. Hiçbir sıkıntı yok, gayet iyi diyorlar.
Peki nelere dikkat edeceksiniz sürüşte? Olumsuz kazaları da görüyoruz bayramlarda.
Valla dikkatli olmak lazım. Ee, hız limitlerine dikkat etmek lazım. Zaten hemen her yerde bir e, kamerayla hız sınırı var. O da güzel olmuş. Yavaş, dikkatli bir şekilde gidiyoruz. Huzurumuz kaçmasın. Tüm tüm e, şoförlere de buradan dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum.
Teşekkürler.
Buyur abi.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan.
Nasıl yol durumu?
Yol durumu iyi abi ya. Biz erken çıktık, sahurda çıktık. Bir sıkıntı yoktu.
Evet. Ee, herhangi bir kaza ya da bir yoğunluk yaşamadınız.
Vardı, vardı kaza vardı. Birkaç yerde kaza vardı. Afyon'dan önce kaza vardı. Kütahya'da kaza vardı. Ama çok bir sıkıntı yoktu yani.
Dikkat edilmesi gerekiyor.
Tabii ki kesinlikle.
Nereye gün buradasınız?
Biz dokuz gün buradayız.
Otel mi, yakın akraba mı?
Kendi evimiz.
Kendi eviniz mi?
Evet.
Kendi <laughs> Çok güzel.
<laughs>
Peki.
Kendi evimiz. Teşekkür ederiz.
Peki, teşekkür ederim.
İyi bayramlar.
Merhaba, hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar. T C'nizi söyleyebilir misiniz?